Buyurun gelsin ikinci yedi harfli cevabın sorusu. Biraz eskilerin kullandığı bir tabir artık.
Hmm.
Pek yaygın kullanılmıyor ama zannediyorum kulağınıza çalınmıştır. Gelsin bir görün. Çok eski eşyalar için alay yollu kullanılan bir tabir.
Alay yolluysa antika değil. Ee,
Heh, öyle bir şey. Sonuna aldığı ekle birlikte yedi harfli bir kelime.
biliyorum aslında. Çok eski. Alay yollu.
Hı hı. Bunu sen artık git de nokta noktaya bağışla.
Ee, hurda. Hurdacı. Yok şey pardon olmaz. Hurdalık. Ya.
Antika gibi düşünelim. Hatta antikadan da daha eski bu. Neolitik çağdan kalmış. Bu artık kullanılmaz.
Fosil gibi.
Hı, bunun sergilenmesi lazım.
Harf almak istemiyorum ya. Bir harf alayım.
Aldık bir tane rahat edelim diye. Sonunda bir ek var demiştim ki.
Bulamıyorum. Bir dakika, çok eski eşyalar için alay yollu.
Bu artık kullanılmaz. Bu artık sergilenir yani. Atalardan, dedelerden kalmış diye sergilersiniz bunu. Götürün de nokta noktaya bağışlayın.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir harf daha.
Çünkü şey...
Çok yaygın kullanılmıyor. Ek kısmından geldi o L harfi. Bu arada kırk saniye falan kaldı.
Basayım da düşüneyim. Ay alalım ama çok aldık.
Bir de harf mi alsak bastı? Aldık.
Hala kaldım.
Belki de duymadığınız bir müzelik dört yüz puan değerinde.
Müzelik. Ay. Hiç öyle düşünmedim.
Biraz da dediğim gibi biraz da böyle artık naftalinli bir tabir.
Sergilenmekten aslında gelmesi lazım.
Çok güncel konuşmada karşımıza çıkmıyor.
Aynen.
Sürenizin büyük bir kısmını yedi bitirdi.
Evet.
kırk bir saniye kaldı geriye. O kırk bir saniyede altı soruya cevap vermek lazım. Soru başına on saniye bile yok. Hız istiyorum Büşra Hanımcığım.
Tamam.
Buyurun.
Biraz durduk.
Düşünce ve çıkar ayrılığını ortadan kaldırarak anlaşmak. A Yok, anlaşmak gibi mekmakla biten bir kelime.
Ateşkes mi?
Anlaşmak, aklınıza ne gelir başka?
Anlaşmak. Kaldım şu an.
Bir harf alalım.
Ee, bir harf alalım.
Aldık bir harf, durdurduk.
Bastım ama.
Çok güzel.
Uzlaşmak.
Uzlaşmak. yedi yüz puan daha. Hadi gelsin yenisi. Hızlanalım.
Tamam.
Hızlanmak lazım.
Bildiğim yerden gelirse.
Analık sözünün zaman içinde sempatikleştirilmiş halidir. Analık diye kime derlerdi?
Ee, üvey anne.
Çok güzel. Daha sempati var.
Ee, üvey anne. Cici anne.
Nedir?
Cici anne.
Cici anne. sekiz yüz puan daha. Arapça kökenli kelimeler ürkütür mü sizi biraz?
Hmm. Batı'ya göre daha iyi en azından.
Hadi bakalım, bir bakalım.
Bak bir bakayım.
Dayanma, karşı koyma veya direnç.
Mukavemet.
Nedir?
Mukavemet.
Bakın siz Büşra Hanım'a. Sonuç itibariyle bir malzeme mühendisiyle karşı karşıyayız.
Kaç soru kaldı? Evet, çok zaten dersimiz vardı bundan.
Geriye kaldı üç tane soru. on bir saniyede üç soruya cevap vereceğiz. Bu da elimdeki soruların içerisinde bana soracak olursanız en zoru.
En zoru mu?
Evet. Çünkü mecazi anlam devrede, elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım.
Severim aslında.
Siz de harften ürkmeyin.
Alayım zaten, bilmemektense iyidir.
Alalım bir tane ki iki tane daha da soru var, onu da hesap edelim.
Hı hı.
Hızlı hareket edelim. Buyurun geliyor.
Mecazen çok ve bol miktarda aralıksız vermek, sağlamak.
Bir tane harf alalım.
Harf istedik bir tane.
Mecazi anlamda çok bol ve miktarda aralıksız vermek, sağlamak. Sağlamak.
Sağ olsun eniştem
Bo boğmak, şey, yağdırmak.
yağdırdı. sekiz yüz puan. Büşra Hanım'ı tebrik ederiz. dokuz bin olur.
Belki.
Vallahi olur.
Bakalım.
Hadi bakalım, iki tane soru kaldı. beş saniyede cevap vereceğiz onlara. İki kelimedir bu. on harflidir. Sondan bir önceki sorunuzdur. Gelsin, hızlı okuyorum. Binek amacıyla kullanılmayan at, eşek, deve. Ne deriz bunlara? Durdurduk. Bir saniye kala.
Bir saniye kaldı. Binek amacıyla kullanılmıyorsa eşya taşımak için kullanılır.
Kullanılmayan.
Ha yok.
Yani illa eşya olmasına da gerek yok.
At eşekten çıktı bir de.
Belki yani odun da taşır.
Tamam.
Hah.
Yük hayvanı.
Yük hayvanı bin puan değerinde. Dikkatinizi çekerim.
Şimdi basmam lazım hemen değil mi?
Hiç, evet, beni beklemeyin.
Ama o zaman sürem biterse harf alma, bir harf alayım o zaman ben.
Siz bilirsiniz.
<laughs>
Harf almazsanız dokuz bin. Harf alırsanız sekiz bin dokuz yüz.
Hemen basmam lazım. Tamam.
Hazır mıyız?
Tamam hazırız. Ne yapalım?
Hadi gelsin. Tek kelimedir aradığım. Pat! Mecazi anlamda yorgunluğunu atmak, yeniden dinç ve canlı hale gelmek. Harf istediniz mi?
Silkelenmek mi?
Harf istediniz mi?
Sil harf bir tane alalım.
İstediler harf bir tane.
Yorgunluğuna tazelenmek.
Tazelenmek dokuz yüz puan.
Tam ben